Selam kankalar. Arkadaşlar bugün bayramın ikinci günü. Herkesin bayramı tekrar mübarek olsun. Değil mi kardeşlerim, arkadaşlarım? Nasıl? Kıpkırmızı arabam nasıl arkadaşlar? Yeni harçlıklarımı aldım. Çok para topladım ya. Çok harçlık topladım. Dermişim. İnanmayın arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz değil mi? Şimdi arkadaşlar sizi nasıl bir yere getirdim biliyor musunuz? Arkadaşlar burada bütün süper kahramanlar ve süper kötüleri bir araya getireceğiz. Herkesi barıştıracağız ve bayramlaştıracağız. Hu hu! Bugün bayram, herkes oynasın arkadaşlar. Herkes dans etsin. Hu hu hu! Evet, şimdi süper kahramanlardan kimler var, onların mahallesine geldik. Bu arabalar ne kadar lüks ya. Benim değil arkadaşlar, bu arabalar benim değil ya. Bunlar süper kahramanların arabaları. Baksana abi şuraya bak, kırmızısından mavisinden. Bakalım karşımıza ilk kim çıkacak? Kim var orada? Selamun aleyküm. İyi bayramlar Thor abi.
Oo, iyi bayramlar ya.
O <laughs> Thor abi bayramlıklarını giymişsin, çok yakışıklı adam olmuşsun ya.
Bunlar benim her zamanki kıyafetlerim, çok yakışıklıyım değil mi?
Vallahi öylesin. Bir de bugün bayram.
Saçlarım şekil, önümden çekil.
Ya şimdi olmaz. Ya Thor abi bayram mübarek olsun da şimdi seninle bir selfie yapalım ya. Vallahi var ya, böyle bir fırsat bir daha elimize geçmez.
Selfie mi? Tabii ki de yapalım. Poz verdim, hadi çek.
He, çektik. Şimdi ya bu senin mahallende kimler oturuyor, başka hangi süper kahramanlar yahu?
Oo, kimler var kimler, dolaşalım istersen.
Gel gel dolaşalım ya Thor abi. Vay ya, seninle böyle bir araya gelmek ne kadar güzel bir şey ya. Arkadaşlar inanılmaz bir şey yaşıyoruz şu anda. Çünkü bugün bayram, bugün bayram. Aha, Örümcek abi. Ee, ne haber? Hoş geldiniz. Bayramlaşmak için mi geldin? Aa Thor sen de mi geldin kanka? Oo.
Ben de buradayım ya, şu yüzünü aç da görsünler ya hangimiz yakışıklıyız.
Yok kanka, örümcek adamın olayı bu zaten. Ben şimdi maskemi çıkaramam. Değil mi? Efsane çocuk. <laughs>
Ha, çıkartma çıkartma zaten de.
Ya durun durun bir saniye. Şöyle bir selfie almak istiyorum ya. Acayip güzel oldu. Oo Thor ve örümcek abi.
Sen de sosyal bir çocuksun galiba, sürekli fotoğraf çekiyorsun.
Ya öyle değil öyle değil. Bugün bayram, böyle fırsat bir daha ele geçmez. Bakalım burada başka kimler var? Örümcek. O kim ya? Anam King Kong'a bak. Anam o...
Ee, King Kong Godzilla.
<laughs> He, şey, anam karşı. Bir saniye bir saniye ne gördüm ben burada? King Kong en tepeye çıkmış. Peki bu karşıda kim var? Burada kim var? Burada Godzilla var. O ne yapıyor?
Godzilla Godzilla.
Anam o da bayramdan dolayı arkadaşlar kimseye saldırmıyor. Vay bugün bayram arkadaşlar.
Oo, önünde de inek geziyor.
He, ineklere de bir şey yapmıyor. Helal olsun sana Godzilla ya. Şimdi tuttum seni adamım ya. Evet Örümcek abi. Ya burada sizin başka ma- mahallede kimler var? Oo, bizim mahallede kimler yok ki? Kaptan Amerika var. Bir sürü şey var. Batman falan var onlar. Aa, Kaptan Amerika mı dedin? İşte burada Kaptan Amerika, Amerika abi ne yapıyorsun ya?
Oo, buradayım. İyi, senden ne haber? Sen kimsin, tanımıyorum seni.
Ya ben efsane pro çocuk, sen beni bilmiyor musun? Minecraft dünyasının en kral adamı benim ya.
Dur ben de geçeyim ya. Ey, Kaptan Amerika, ben yakışıklıyım. Baksana senden de uzunum.
Kaptan Amerika gelmiş efsane pro çocuk ya. Gel gel. Hep beraber bence şöyle bir toplanalım da bayramlaşalım toplu halde.
Oo, tamam.
<laughs> Ya şunlara bak ya. Abi inanamıyorum ya. Bir selfie alacağım ya. Bir durur musunuz ya? Hop çık. <laughs>
Aman bu da sürekli selfie alıyor ya.
Ya bayram hatırası lütfen ya. Arkadaşlar.
O zaman toplu al ya. Tek tek herkes geldiğinde alma.
Olsun. Olsun, herkes şimdi tek tek e, hem öyle alacağım hem de toplu alacağım ya. Bir saniye durur musun? Şimdi abi şuraya bak, yanımda Thor var, Örümcek Adam var, şey var, Kaptan Amerika, başka bir kim vardı sizin mahallede?
Hmm, bir de Batman'i almamız lazım yanımıza. Batman olması lazım. Şu evde aa, mavi araba onun. Batman. Bat araba. Neydi bunun adı? <laughs>
Ya Batman'i almasak olmaz mı?
Ya olur mu?
O çok yakışıklı, benden de yakışıklı.
Ya yalnız suratında maske var, nasıl yakışıklı herhalde dersin. <laughs> Aa, Batman abiye bak.
Vallahi ben onu çok beğeniyorum, çok yakışıklı.
Oo, gençler ne yapıyorsunuz?
Genç bir arkadaş.
Ha? Aa, be, benden mi bahsediyorsunuz? <laughs> Nasıl kıyafeti?
He.
Bugün bayramlık kıyafetimi giydim. Nasıl? Hem de en iyi bet kıyafetimi giydim. Nasıl, beğendiniz mi?
Eh. Şşt, Thor, Thor'um ben, Thor bak en iyi şey beğendiğim karakter sensin ha.
Hayır, burada en yakışıklı Batman değil mi? Efsane Pro.
Evet evet bence de sensin ama ben de yakışıklıyım değil mi?
Ya ben örümcek adam, en yakışıklı benim burada ya. Ya arkadaş, ya süper kahraman abiler. Ya böyle...
Mankenlik yarışması mı yapsak ne?
Ya saçmalamayın, bugün bayram bugün. Ya kim yakışıklı kim güçlü şey denemesi yapmıyoruz yahu. Bu...
Ha, en kısa ben kalmışım ya.
Ya sizin boylarınız ne böyle ya? Allah Allah. Örümcek abi aranızda en uzun. Neyse bunları şimdi bu, bu farklılıkları boş verelim de. Şimdi kim var sizin mahallede başka?
Hadi şimdi kime gidiyoruz?
Bizim mahallede bir de şey var. Kaptan Marvel abla var.
Fıstık yok mu, bir güzel kız yok mu ya?
Ya öyle deme ya, bizim süper kahramanlardan Kaptan Marvel abla. Vallahi çok kızarsa var ya gözlerindeki ışıklar mahveder.
Oo, gidelim şu kıza bir bakalım. Güzel miymiş bir bakalım. Bana yakışır ha.
Anam ki King Kong da bize bakıyor. Güzel kız demeyin ha. King Kong güzel kızları hemen kaçırıyor yani, dikkat edin. Evet. <laughs>
Biz güzel kız değiliz ki, yakışıklıyız.
Ya güzel kızların yanına gidiyoruz da Kaptan Marvel mi? Vallahi var ya, harbiden süper kahraman arasındaki en güzel kız o zaten. Onun yanına gidelim.
Ne arkada kaldı ufak yine. Çekilin önümden.
Ya siz niye dip dibe gidiyorsunuz? <laughs> Ya şöyle bir ayrılsanıza birbirinizden.
Oo, kıza bak, kıza ne kadar güzel.
Şşş, saçmalamayın ya, süper kahraman o. Oo Kaptan Marvel abla nasılsın, iyi misin?
Kim? Ne? Aa iyiyim, sen nasılsın?
Elini öpsem mi acaba diyeceğim ama süper kahramanlar yaşlı.
Ay yok yok yok, benim o kadar yaşım büyük değil değil.
Yaşlı muamelesi yapmam ben size. Ya sizden harçlık falan da istemiyorum ben ya. Sizinle birlikte takılmak ne kadar güzel ya.
Aa fotoğraf çekecek mi çekmeyecek misin? Fotoğraf çek.
Hemen çekiyorum fotoğrafımı. Çık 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 çık. Çektim.
Ya bu da bir fotoğrafçı çıktı ya. Bak yakıştık, hem de yan yanayız ha. Çok yakıştık.
Ef efsane pro bizi bir ar-
Ne diyorsun ya? Ne yakışması? Ne, ne diyorsunuz anlamadım.
Ş- Kaptan Marvel abla, bunlar sana asılmasına dikkat et. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar, şimdi sizi buraya ne getirdim biliyor musunuz süper kahraman abiler? Bu kötüler var ya, bunlarla barış imzalayalım. Bak gördünüz değil mi? Dondurmacı Rod, ondan sonra Wilson amca, bir de Scary Teacher ve onlar onlarla.
Aa ben Wilson'ı duymuştum.
Evet onlar biraz kötü de bugün bayram ya. Bence onları yola getirelim. Onlar da artık iyi insan olsunlar. Bugün bayram, kavga etmeyelim.
Bodrum'a atmasınlar bizi bir de.
Ya saçma <laughs> süper, süper kahramansız. Ay, ya nelerden bahsediyorsun ya? Ağzına.
Ne bileyim, herkes korkuyor ya ondan.
Ya Kaptan Marvel abla sen gözünden çıkan ışınlarla yakarsın dünyayı.
Ha evet unutmuşum evet.
Ha, Rod'un yanına gelin gelin hadi. Rod abi nasılsın, iyi misin? Oo dondurmacı Rod, bayramı mübarek olsun, ver elini öpeyim abi. Hop öpeyim abi.
Yok yok etme öyle bir, niye öpecekmişsin ya?
Ya Rod abi ayıp ediyorsun, bütün süper kahramanlar buraya geldi bak, sen de bayramlaşma geldi. Oo Rod e, bayramı mübarek olsun, ben örümcek adam.
Ha, iyi iyi aferin, iyi yapmışsın, size dondurma vereyim mi?
Yok yok dondurma. <laughs> Rod abi dondurma kalsın ya.
Yok yok ben hele değil ya, merak etmeyin, gitmeyin, gelin buraya, size dondurma verecektim ya.
Tamam sonra alacağımız olsun sana. Wilson abi nasılsın?
Hı.
Wilson amca ver elini öpeyim ya. Oh.
Oo, öp tabi öp, maşallah kalabalık gelmişsiniz ha.
Evet evet bunlar benim süper kahraman arkadaşlarım. Onun.
Size harçlık vereyim mi?
Ya süper kahramanlara harçlık vereceksin. Bu eski püskü arabalar ne ya Wilson amca?
Benden küçüklerdir onlar yahu.
Aa, karşıda Scary Teacher var. Süper kahramanlar.
Ay Wilson amca seni çok sevdim ben.
Aha, Kaptan Marvel Wilson amcayı çok sevmiş. Gelin gelin Scary Teacher'ın yanına gidelim. Bakın o çok tehlikeli. Ben de...
Ay bize su şeyle vurmasın cetvelle falan.
Hayır hayır, dikkat edin, sadece şey yapın, güzel şeyler söyleyin çünkü bugün bayram.
Öğretmenim, öğretmenim.
Evet, e, Scary Teacher öğretmenim, ellerinden öperim.
Öğretmenim.
Ellerinden öperim teyzeciğim.
Ha? Bana mı diyorsunuz?
E sana...
Ay peşimden gelmeyin, ne yapıyorsunuz ya?
Ben örümcek adam. Scary Teacher teyze, ellerinden öpebilir miyim?
Ay yok yok, ben elimden öptürmem, yok yok yok, ben yaşlı değilim, ben sizden gencim ya.
Ya <laughs>
Aa, aa!
Anam bak Scary Teacher teyze huy- huysuzlandı. Dikkat edin. Ver elini öpeyim ablacığım ya. Pardon teyzeciğim. Neydi ya?
Lan!
<laughs> Teyze çok kızıyor bu.
Git başımdan git!
Ya bakın ben size ne demişim arkadaşlar. Olsun yine de biz üzerimize düşeni yaptık.
Öğretmenim neden öptürmüyorsunuz ya?
<laughs> Gelin gelin.
Öpecektik ne güzel ya.
Gelin içine.
Öğretmen değil mi bu ya?
Aa, burada Dark Riddle Reis var, gelin. Dark Riddle abi. Ohohohoho.
Ben e, ne oldu? Aa, konuşma mı yapacağım? Korkuyorum, gelmeyin.
Ya <laughs> Dark Riddle abi sen niye öyle tepede bekliyorsun konuşma yapacakmış gibi?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun, konferans mı?
Çok kalabalıksınız, ürktüm birden.
Tamam, bayram mübarek olsun. Arkadaşlar evet, süper kahraman abilerim. Vallahi bütün kötüleri dolaştık ha. Vallahi. Ha, kim kaldı?
Ay vallahi ya dolaştık ya.
Dur dur Wilson amcaya şeyi soracağım. Bu mahallede en yaşlısı kim acaba ya? Aslında ona gitmemiz lazım toplu halde.
Granny'e gittiniz mi Granny'e?
Wilson amca Granny mi?
Granny de var ya.
Ciddi bu mahallede Granny var.
He, ama dikkat edin ha, o biraz bizim gibi değil ha.
Ee,
Her gün kötülük peşinde.
ben örümcek adam, ben Granny'yi çok sevmem ha. Vallahi o benden şey, benim süper güçlerim onun şeyini algılayamıyor ha.
Gitmeyin gitmeyin, size dondurma vereceğim, gitmeyin.
<laughs> Anam bütün, bütün hepsini peşime taktım ya. Oo, bayramda kaynaşın bakalım. Şimdi
Aa, ben de geldim vallahi abi.
Allah şuraya.
Bir şeyler var dediniz, geldim.
Ya şöyle bir selfie, bir selfie alacağım şöyle ya. Hop çıkırt. <laughs> Süper oldu. Granny nerede oturuyor bu arada ya?
Hı.
Granny nerede oturuyor?
Şurada şurada solda sağdan dön, oradan arkandan şey yapacaksın, ondan sonra oraya gideceksin.
Ya bu, bu nasıl bir tarif ya? Ya solda şey marketin karşısında şey var. Karakol oradan caminin köşesinden dönüyorsun, öyle tarif edilir. King Kong abi de bize bakıyor yukarıdan ya.
Ha.
Hadi bakalım. Aha burası.
Hadi hazır mısınız? Vallahi ben ben bile Wilson olarak çok korkuyorum ha.
Ben de örümcek adam, ben de çok korkuyorum ya.
Aa niye korkuyorsunuz ki? Yaşlılar çok sever böyle el öpmeleri.
Ya Scary Teacher aslında korkmaması lazım. Aa Granny, Granny teyze. Nasılsın, iyi misin? Aa konuşamıyor. Ya Granny teyze ne oldu? Boğazına bir şey takıldı. Bayram mübarek olsun, öpeyim abla. Teyze.
Sizi yakalarım.
Ya Granny teyze bugün bayram, bugün bayram. Bak bugün bayram, kimse yakalanmaz. Ver elini öpelim.
Bana bayram değil.
Ne? Anlamadım hiçbir şey.
Aa, yakalayacağım sizi.
<laughs> Ya Granny teyze.
Ana ne diyor, bizi mi yakalayacakmış anlamadım ki. Niye?
Hangimiz yakalayacak? Hangimiz yakalayacak?
El öpmeye, el öpmeye geldik, bizi yakalayacakmış ya.
Ana bana vuruyor bu. Ah, ka kaç kaç kaç. Ana. Ya Granny teyze bayram ver el, ya bayram mübarek olsun dedim, bir şey demedim ki ya. Ya beni kovala.
Bayram değil, değil.
Bırak bırak çocuğu bırak, niye peşinden koşuyorsun?
Allah ya beni kurtarsanıza.
Bırak peşini bırak çocuğun peşini bırak ya.
Ya peşin, <laughs> peşimi bırakmıyor. Granny teyze ayıp ediyorsun. Ya süper kahramanlar kötü kahramanlar. Ya tek kaldım.
Kaç evladım kaç.
Ay kaç vallahi kaç, seni kovalıyor, sadece seni kovalıyor, kaç kaç.
Anam sizi hainler beni yalnız bıraktılar arkadaşlar. Süper kahraman şuraya saklanayım bari ya.
Dağılsın herkes dağılsın.
Anam Granny teyze yapma, ayıp ediyorsun ya.
Hmm, evime herkesi soktun.
Ya onlar...
Sen...
Ya onlar süper kahramanlar, niye herkes diyorsun onlara? Ya bırakır mısın peşimi? Ya süper kahraman... Ya Wilson amca Scary Teacher ayıp ediyorsunuz ya, bir kurtarın beni ya.
Sen...
Ya...
Vallahi, vallahi biz sırt sırta verdik saklandık biz sonunda.
Ya...
Sen kendi derdine yan.
Ya Dark Riddle abi, Roda... Allah sizi var ya ne yapsın ya. Vallahi gideceğim King Kong abiden şey yapacağım, yardım isteyeceğim.
Ya.
King Kong abi! Vallahi vallahi Granny kafayı taktı bana abi. Peşimden geliyor. King Kong abi! Nereden çıktın yukarı? Ben de oraya çıkacağım ya.
Görürsün gününü. Evime kimseleri getirmeyecektin.
Ya Granny teyze bugün bayram diyorum, anlamıyor musun? Bayram, bayram. Nasıl anlatayım ben sana bunu? İngilizcesini mi söyleyeyim ya?
Bayram değil, herkese bayram değil, bana hiç değil.
Allah'ım yarabbim bak Godzilla'nın gideceğim, Godzilla'dan yardım isteyeceğim ya. Godzilla abi neredesin ya? Ancak sen kurtarırsın beni ya. O da çok uzaktaymış ya. Ya bırak peşimi, gözünü seveyim ya. Ya bay <laughs> bayramda var ya. Ya ter içinde, kan ter içinde kaldım ya. Ulan koşmaktan kaçmaktan arkadaşlar bir evin içine bir yere girmem lazım. Bu, bu şey Granny kafayı yedi ya. Vallahi yumurta attım kafasına olmadı. <laughs> Sen şuradan hemen geçmem lazım şuradan. Kendime bir yol açayım şöyle. Heh. Ulan var ya bak bakayım geçecek mi? Anam oradan bile geçti. Eve girmem lazım abi kendimi kurtarmak için.
Hmm, kilitli kırdım.
Evet abi üst kata bir yere çıkayım bari şöyle. <laughs> Oho. Heh giremedi. Heh şuradan tepeye çıkayım bari.
Hmm, bu kapı çok küçük, çok.
Oh be ya, bir rahat nefes alayım bu kadar <laughs> ya nedir? Arkadaşlar müthiş bir e, bayram geçiriyoruz ama bir anda Granny sürprizi çıktı karşımıza. Bütün süper kahramanları bir araya getirdik. Bizim kötü kahramanlarla onları bayramlaştırdık. Şunlara bak. Bak hepsi bir köşeye dağılmış. Granny'yi gören dağılmış ya. Ulan en cesuru yine biziz her zaman gibi. Efsane pro olan biziz. Yukarı çıkmıyor burası. İnşallah Granny bizi unutmuştur. Onun şimdi hafızası falan da yaşlı ya, gidik biz. Heh bakayım. Gitmiş oh be ya. <laughs> Ulan var ya bayram bayram yaşadığım şeye bak ya. Ulan süper kahraman. Lan Scary Teacher. Ya Winston amca var ya. Örümcek abi.
Saklan saklan vallahi etrafta ha.
<laughs> Oo, ayıp ediyorsunuz ha.
Ay vallahi saklanma, gel benim yanıma saklan.
Se Kaptan Marvel abla. Ya sen niye beni korumadın ya? En güvendiğim sendin ya.
Ne bileyim, yaşlı başlı kadın bir şey yapamam ya.
Ya bir şey yapmayacaksın ha.
Saygı var ya.
Bir şey yapmana gerek yoktu size. Ya yapacak bir şey yok ya. Ben de gittim geldim King Kong abinin yanına çıktım ya. Ya King Kong abi burada.
Oh.
<laughs> Sen ne oluyor ya?
Oh.
Sen konuşuyor musun? Ya King Kong abi olayları izledin değil mi? Ya gelip bir müdahale etseydin ya. Granny beni kovaladı. Vallahi en güzel yer senin yeri ya. Bütün dünyayı buradan yukarıdan ne güzel izliyorsun. Evet buradan. Evet. King Kong <laughs> çok iyi ya. Abi şu an var ya çok küçük bir yerde dans ediyorum. Ayağım kaysa inerim aşağıya. King Kong abi beni kurtarırsın değil mi? Evet arkadaşlar süper bir bayram macerasının da sonuna geldik. Evet ben burada dans edeceğim. Şu şehri de şuradan güzelce bir bakalım ya. Şuraya bak ya. Oo efsane bir şehirdeyiz abi. Arkadaşlar bayramınızı nasıl geçiriyorsunuz? Herkes yorumlara yazsın. İnşallah bayramınız çok güzel geçiyordur. Evet güzel güzel harçlıklar almışsınızdır. Ee, King Kong abi sende para var mı ya? He? Şuradan bir etrafa bakalım. King Kong'da ne para gezer ya? Bakalım süper kahramanlar ne yapıyor? Hepsi bir kenara dağılmış ya. Şunlara bak ya. Ulan siz korkak çıktınız ya.
Vallahi var ya, kendimle gurur duyuyorum ya. Aha Godzilla abi ne yapıyorsun orada? Evet arkadaşlar, bayramın ikinci günde videosunun sonuna geldik. Yarın tekrar beraber olmak üzere. Evet, ben buradan yavaş yavaş uzaklaşıyorum ve son danslarımı yapıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi bayramlar. Hoşçakalın.